Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bugün sokaklardayım çünkü Pokemon Go'yu inceleyeceğiz. Pokemon yapısı gereği oturup incelenecek bir şey değil. Oturup bütün gün Pokemon avlıyorsunuz ya da bir başka deyişle Pokemon gençleri avlamış, onların haberi yok. İşte o gençlerden biri şu an arkamda. Orada Pokemon avlıyor. Suda olan cinsleri varmış. O yüzden deniz kenarına geliyorlar. Şu anda da bizim çektiğimiz saat itibariyle etrafta çok fazla oynayan yok. Ama zaman zaman etrafta kümelenen, belli yerlerde kümelenen insanlar var. Onlar şu anda o zamanlarda %90 Pokemon oynamak için bir araya geliyorlar. Onun dışında ama tabii ki de işte arkamdaki Can gibi böyle tek tek fırsatını bulduğunuz zaman da çıkarıp hemen Pokemon da avlayabiliyorsunuz. Yoksa diğer noktalarına, özel noktalarına gidip top da bulabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Şimdi Can bunu yaklaşık bir 15 gündür yapıyor. Ve amansızca yapıyor. Bayağı ilerledi ve para harcamadan yapıyor. Zaten şu an para harcayamıyor çünkü resmi olarak Türkiye'de yok. Can bize şimdi birazdan anlatacak. Gidip onun yanına ne yapıyor diye bir bakalım. Can biraz bize Pokemon'u anlat.
Pokemon sevgiydi, Pokemon emekti, Pokemon özveriydi. Kilometrelerce yürümekti öyle.
Ya şimdi oradaki Go biraz da aslında onu çağrıştırıyor. Yani bunu oturarak oynayamıyorsun değil mi?
Oturarak da oynarsın da şanslıysan. Camide anca oturmak mümkün. Öyle bir komikliği var. İbadethaneler Pokemon merkezi olarak kabul ettirilmiş haritaya. İnsanlar cami etrafında, parklarda, oyun alanlarında dolaşsın, gezsin istenmiş. Camide gezsin istenmemiş tabii de. Çıksınlar, sokakta yürüsünler istenmiş. Nintendo'nun daha evvel de benzerini Wii Fit'te gördüğümüz uygulaması zannedersem. İnsanların oyun alışkanlığını değiştirmek, biraz hareket katmak hayatlarına. Pokemon Go'yu tıpkı zamanda çizgi filmde gösterdikleri gibi insanları Pokemon avcısı rolüne büründürüp işte diğer diğer gezip farklı hayvanatın, haşeratın peşinde dolandırmak gibi bir oyun getirmişler. Güzel de olmuşa benziyor.
Şimdi resmi olarak şimdi bu yayını yaptığımızda Türkiye'de yok. Olacak. Ama herkes onun bir yolunu buldu, oynuyor şu anda. Bunun neticesi olarak sen para harcayamıyorsun istesen de. Şunu soracağım Can.
Yok, harcarsın.
Ya bir yolunu bulur harcarsın da sen harcamıyorsun.
Yeter ki para harcamak isteyin.
Sen para harcamadan da ben bu oyunu oynuyorum ve hani hoşuma da gidiyor diyebiliyor musun?
Yolu bulunur. Tabii. Yani hoşuna giden çok insan olduğu gibi hiç para harcamadan da ilerlemek mümkün.
Mümkün.
Tabii mümkün. Yeter ki tembel olmayın. Bol bol gezin, dolaşın.
Peki oyun ne burada?
Av. Avladıktan sonra edindiğin nadide Pokemon'ları tutup da gidiyorsun. Merkezlerin, efendime söyleyeyim, yarıştırabileceğin Pokemon arenalarının dibine geldiğinde oradaki ana Pokemon'la, düşman Pokemon'la savaştırma şansı yakalıyorsun. Ve bu sayede de Pokemon'ları birbirine kırdırmak, bayılan Pokemon'ları daha sonra tedavi etmek üzere yeni ilaçlar aramak, iksirler aramak üzere serüvenin devam ediyor.
Yani bir multiplayer oyunu aslında bu. Gerçek kişilerle mi oynuyorsun?
Tabii ki gerçek kişilerle oynanıyor ve üstelik ciddi de bir rekabet söz konusu. Zaten arkadaşların olmadığı bir yerde böyle bir oyunun gelişmesi söz konusu olmazdı. İnsanlar birbirinden görüyorlar, daha iyisini yapmak için çalışıyorlar. Ondan sonra da seviniyorlar, eğleniyorlar. Olmaz olsun böyle oyunculuk. <laughs>
Peki şimdi bize uygulamanın üzerinden de biraz göster nasıl çalıştığını, nasıl oynandığını. Can, şimdi bize gördüğümüz ekrandaki noktaları anlatır mısın?
Etrafta tabii bizim gördüğümüz de bir kalabalık var ama onun ötesinde oyun dünyası daha başka türlü. Şimdi ağaç altı diye geldik buraya, gölge, fakat aynı zamanda bizi buraya çeken bir de Pokemon noktası var. Pokestop tam teknik jargondaki ismi. Bu şeylere yeteri kadar yaklaşıp da ondan sonra şöyle bir çevirince ortasını bize bir şeyler yumurtluyor. Bunları da Pokemon avlamakta ve ilerleyen serüvenlerimizde kullanmak üzere saklıyoruz. Bak mesela burada bir şey var, hayvanımsı.
Şimdi Pokemon'u avlamak için üzerine top atıyorsun.
Evet. Attığım topta her zaman yakalama garantisi sunmuyor. Böyle gördüğün gibi çıkabilir. Şimdi bunu yakalamak için farklı alternatifler var. Mesela Raspberry var. Bunu verdiğimiz zaman hayvan seviniyor. İşte ondan sonra bir sonraki yakalamanın daha kolay olması için tabii çok kötü bir atış. Bunu da istemezsek iyi top var. Daha başarılı bize şey sunuyor. Yakalama yüzdesi. Şimdi yine çok kötü bir atış. Rüzgar var, rüzgar. Heh. İki develendikten sonra kalıyor mu gidiyor mu anlayacağız. Evet, bizim oldu. Yukarıda Pokemon üzerinde yazan CP'si var. Combat Point. Bu müsabakalarda bahsettiğim gibi Pokemon arenasına gittiğin zaman ne kadar uzun süre dayanabileceğini gösteriyor yaratığın. Ne kadar yükselirse de yakalamak o kadar zor oluyor. Evet, bunu sevdik, bizim olsun. Bak burada tırtıl mırtıl bir şeyler var. Bunu
Her şeyi avlamak zorunda mısın?
zorunda değilim ama avlarsam iyi olur. Bazen topları iktisatlı kullanmak gerekebiliyor. Top biterse, bakın arttırılmış gerçeklik kötü anlarda yakalayınca böyle garip oluyor. Eğer top biterse dımdızlak kalıyorsunuz ortada. Topları satın almak mümkün tabii ki. Topla beraber kolaylaştırıcı unsurlar da var. Mesela şimdi burada bir tanesi uygulanmış ama biz burada duruyoruz diyelim, bir müddet vakit geçireceğiz. Bu Pokemon merkezine bir tane bizde de elimizde olduğu için Pokemon çağırma düdüğü takıyoruz. Bunu takınca Burada durduğumuz süre boyunca buraya garip grup hayvanlar gelecekler. Bitkiler, hayvanlar işte ne zıkkımsa. Burada da Japon balığının boynuzlusu var. Dur, yanlış şeye tıkladık. Oyun ilk başlarda oynanmaz haldeydi. Çok ciddi manada bağlantı sıkıntıları çekiliyordu. Dolayısıyla yakaladığım birkaç Pokemon boşa gitti, işte bağlantı koptu, oyun çöktü vesaire. Son bir haftadır bunlar yaşanmıyor. Daha oynanabilir oldu. Tabii son bir haftadırdan kastım programı çektiğimiz an itibariyle. Daha eğlenceli oldu. Artık hani atak yaparken birinin peşinden koşarken acaba yakalayacak mıyım, kaçacak mı endişesi olmuyor. Bak buraya bir şey gelmiş. Ne bu? Balık. Ama ölü balık. Bunu da alalım. Bundan dediğim gibi elimde 70 tane falan var. 400'ü bulursam balıktan bir canavar yapmayı planlıyorum. Kesip yapıştırarak hepsini birbirine.
Sonra yaratıklarını geliştirdikten sonra gidip arenada başka kişilerle karşılıklı oynuyorsun değil mi?
Tabii yaratıkları geliştirmeden de gidip oynayabilirim ama boyumun ölçüsünü alıp enseme baka baka dönmem söz konusu olacaktır. Bak burada bir müddet vakit geçirdiğim zaman bir daha bir şey vermek üzere şey mavileşiyor. Şimdi tabii yapmadı. İkinci kez girdiğimde bak bana bir tane top, bir meyve, bir tane de müsabaka esnasında bayılan Pokemon'lar ölmüyorlar. Şiddet belli bir dozda. Bayılan Pokemon'u uyandırmak için taş veriyor.
Şimdi biz bu ekranda görünen noktalara yürüyerek gidebiliyoruz değil mi?
Evet.
Şu küpler ne?
Bunlar yanına yeterince yaklaşmadığımız fakat yaklaşırsak içinden buna dönüştüğü zaman bir şeyler alabileceğimiz Pokemon noktaları.
Bizim
Şu ileride gördüğünde stadyum. Bak mesela Pokemon Gym dediğimiz. Buraya gittiğimizde bunlarla dövüşebiliriz. Tabii yeteri kadar yaklaşmadığımız için tam detayına vakıf olamıyoruz. Uzaktan gördüğümüz şekliyle. Bu yakında var mı başka? Bak. Balıklar birikince buna dönüşüyor. Dostumuz azmetmiş, yapmış. Böyle. Etraftaki manzara şu an itibariyle bundan ibaret.
Peki yürümek sadece bu noktalara gitmek için mi?
Çok önemli bir noktaya parmak bastığın için teşekkür ederim. Evet, belli bir sürati aştığın zaman GPS senin insan yürümesinden çok hızlı yer değiştirdiğini idrak edip yürümeden saymıyor. Dolayısıyla ben arabaya binerim, arabada trafiği terörize <laughs> ederekten devam ederim dememek lazım. Ki o da ciddi bir sıkıntı. İnsanlar kaza yaptılar direksiyon başında Pokemon'la uğraşırken. Ve yolcu olarak da aslında çok şey. Bak, yürüyerek açılacak yumurtalar var. Şimdi bunlardan bir tanesi mesela. Başlatalım. 2 kilometre yürüdüğümde bu yumurta çıkacak. Ama bunu yürüme süratiyle yapmam lazım. Arabada giderken olmuyor. Şöyle bir eksiklik var. Uygulama kapandığı zaman iOS'ta en azından arka planda çalışmaya devam etmediği için bunda şey olmuyor. Benim yürüdüğümü anlamıyor. Yürüdüğümü anlamadığından dolayı da ben yürüyorum ama avare. Elimde telefon açıkken yürümem lazım. Telefonun şarjı bitecek. Buradan da herhalde Apple Watch uygulaması gelirse ondan istifade etmek söz konusu olur mu bilmiyorum. Ama yani telefonu sürekli açık tutmak zorunda bırakması pek hoş değil. Burada garip bir şey var bak.
Bu
Yumurta dedik. Yumurtanın çoklusu çıktı.
Hadi bakalım. Bunu biraz daha iyi geçinmeye çalışmamız lazım. Topumuz da sınırda. Bak gördüğün gibi daha evvelki berbat atışlarımın üzerine 2'de 2 yaptım.
Dairenin ortasına atmaya çalışıyorsun değil mi?
Tabi ama her zaman olmuyor. Bazen zıplıyor, saldırıyor. Hayvan biçimsiz gününde oluyor. Bak yeni yakaladığımız Pokemon'larda da böyle bir şey söz konusu. Pokemon listesi var elimizde ama hepsi iyi de bir şansımıza yaratık çıktı. Evet.
Şimdi bak buradaki noktalar tükendiği zaman, yani kullanıldığı zaman rengi değişti, mor oldu.
Duralım kenara. Hı.
Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım yeni bir nokta için?
Bak mesela etrafta bir sürü mavi var. Şu tarafa doğru yürüyebiliriz.
Tamam, oraya doğru gidelim şimdi.
Hadi gidelim.
Şimdi Can, orada çıkan yerler öyle hani bir anda boşluk değil. Ne bileyim bir heykel olabilir, bir önemli bir yer olabilir değil mi? Bu sefer ne?
Buradan Kadıköy Belediyesi yetkililerine sesleniyorum. Ortalık hayvanat haşerat dolu, bir ilaçlasınlar bir zahmet. Burada insanların sağlığı tehdit altında. Bakın her yerde kafam kadar fareler. Şimdi karşımızda bir tanesi. Bunu da avlamak suretiyle. Ben vatandaşlık vazifemi yerine getireyim de yetkililer ilgilensin. Bakın daha başarılı top kullandığım için bir defa da aldı. Hikaye tabii aslında olmayabilir ama işte avunuyoruz. Kocaman bir fare.
Şimdi Can, biz niye buraya yürüdük?
Oyunun özü zaten yürümekti az evvel söylediğimiz gibi.
Tamam ama niye buraya geldik? Çünkü
En yakın Pokemon noktası olduğu için burayı tercih ettik.
burada hangisi? Neresi?
Burası Atatürk heykeli Kadıköy meydanındaki.
Evet.
Etraf bir sürü diğer noktayla dolu. Tabii bu kadar belirgin bir anıt olmasına gerek yok. İşte telefon kulübesi olur, çöp tenekesi olur. Herhalde haritadan seçilen basit basit şeyler, objeler oraya en yakın fotoğraf işaretlenmiş olmuş.
Benim gördüğüm kadarıyla ama o kadar hani küçük değil de böyle önemi olan binaları seçmeye çalışmışlar.
Çok da önemi yok aslında, işte telefon kulübesini bile seçmişler. Başka yerlerde onu görebiliyoruz. Herhalde çok da üzerinde düşünülüp kafa yorularak yapılmış bir şey değil anladığım kadarıyla.
Peki bundan sonraki nokta ne gözüküyor?
Bundan sonraki nokta yolun karşısı. Bakalım, İskele Camisi.
Geleceğimiz.
Tabii ki yine bir cami. Devamında da bir Pokemon merkezi var. Burada dövüş yapmak için bizi bekleyen bir yılan.
Dövüş kısmını da yaparız. Önce dolaşma kısmımızı bence bitirelim.
Tamam peki.
Şimdi istikamet karşı taraf.
O halde ben gideyim.
Tamam.
Müsaadenle.
Can, şimdi bizi nereye getirdin?
Yine tabii ki bir cami duvarına Pokemon oynamak üzere gelmiş bulunuyoruz. Pokemon merkezleri, bu gym tabir edilen arenalar hep açık alan veya ibadethaneler tercih edilerek konmuş. Kadıköy'de biz de gezimizde bir sonraki durağa böylece gelmiş olduk.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Burada dibine girdiğimiz stadyumda dövüşeceğimiz bir hasım bulacağız ve ona uygun stratejik Pokemon'lar seçmemiz lazım. Şöyle ki burada envai çeşit hayvanat haşerat var. Gerçek dünyayla hiç alakası olmayan bir sürü özelliğe sahipler ve bunların bazıları birbirlerine daha iyi diş geçirebilen nevdeler. Dolayısıyla bunları seçebilmek adına bir sürü lüzumsuz bilgiyle kafamızı çorba edip hepsinin ilmini, irfanını öğrenmemiz lazım ki stratejik seçim yaparak rakibimizi kolayca yenebilelim.
Ben şey gördüm Can, orada bazı Pokemon'larda elektrik falan vardı.
Bazısında elektrik var, bazısında su var, doğal gazlı Pokemon var bilmiyorum, henüz görmedim ama birbirini iyi kırıyorlar elektrikli su Pokemon'lar. Şimdi biz burada bir su Pokemon'u var düşman olarak. Onu elektrik veren bir hayvan seçersek rakip daha rahat yenebileceğimiz vaki. Bununla beraber zehirli Pokemon var, böcek Pokemon'u var, toprak, taş Pokemon, her türlü hayvanat, haşerat söz konusu, zibil gibi. Bunlardan uygununu seçmezsek eğer puanı çok yüksek olsa dahi işe yaramıyor. Yine hezimetle sonuçlanıyor müsabakamız.
İyi peki şimdi bir oyuna bakalım da görelim.
Tamam.
Evet.
Böyle oturup adam orada gidiyor işte, siz dediniz ya.
Evet, oturmuş orada şey yapıyor. Pokemon avlıyor. Vallahi benim elimde bir yetki olsa bunları köy okullarını boyamaya, tamire gönderirdim.
Öyle bir oyun yaparsınız aslında, niye olmasın?
Evet.
Boyadıkça puan kazanır.
Evet.
Adam boyar. Sizin var mı etrafta oynayan çocuğunuz, torununuz vesaire?
Vallahi ben tamamen karşıyım buna.
Tamamen karşı mısınız?
Karşıyım.
Ama insanları yürütüyor.
Biraz spor yaptırıyor.
Vallahi ya zannetmiyorum spor yaptırdıklarını pek.
Hı? Şimdi biz mesela oraya yürümek zorundayız.
Pek spor yap.
Orada yer çıktı.
Evet.
Şimdi oradan oraya gideceğiz. Baktık yok.
Oturduğu yerde gene o da birileri yaratıyor. Birileri alışveriş yapıyorlar filan bu puan alışverişi her neyse.
Hı. Ha evet. Bunlar sayesinde ama esnafa da yaramıyor mu sizce? Birazcık.
Ya yapmayın. Türkiye İstanbul'dan ibaret değil Allah aşkına. Türkiye 75 milyonluk, 80 milyonluk bir ülke.
Hı.
Ben size gidin bakalım Doğu Beyazıt'ta Pokemon avlayan var mı?
Evet Can, Kadıköy turumuzun sonuna geldik. Bu esnada bir sürü Pokemon avladın.
Öyle mi?
Biz de seni çektik. Oyunu beğendin mi?
Aslında ne yalan söyleyeyim, hayır. Hayatım karardı. 2 haftadır oynuyorum. Kafamı kaldıracak halim yok. Sürekli geziyorum. Yani biri yardım edebiliyorsa etsin. Kurtulamıyorum çünkü berbat bir şey. Yani bağımlılık.
Peki Can, şey konuşalım biraz da. Şimdi sen iOS'ta oynuyorsun. <laughs> Gel gel, sonra avlarsın gel.
Ama gidiyor.
<laughs> Gitsin. Şimdi sen iOS'ta oynadın.
Evet. Kaçak yolla getirmek zorunda kaldım. Çünkü henüz Türkiye'de yok.
Ben Android'de oynadım Can.
Yeni Zelanda'dan aldım oyunu.
<laughs> Yeni Zelanda'dan mı aldın?
Evet. Evet. Burada yok. Kaşındım yani. Ben hak ettim bunu aslında ama yani <laughs> mağdurum şu anda, cezamı çekiyorum. Pişmanım. Siz başlamasanız daha iyi olur.
Ama hiç olmazsa para kaptırmadın.
Ya parayı boş ver. Ömrüm gitti. Yürü yürü ayaklarımın tabanı şişti. Ne olacak? Pokemon ne avladık ondan da tokat gibi yedik her müsabakada, suratımıza vurdular vurdular. Attılar. Bir kazanım olmadı yani.
Peki oynamaya devam edecek misin bu programdan sonra?
Evet. Evet ama isteyerek etmiyorum. Sorun orada. Bırakılmıyor. Bir kere başlayınca bak bir sürü gidiyor şimdi. Onun peşinden de bırakmıyorsun.
Hı.
Aslında hani bir şey yapabilsem müsaade.
Yok.
Yani geldi buraya, dur sen avlayayım onu.
Vallahi geldi.
Güzel, evet. Yakalayayım, bak nasıl sevindim. Oho, işte bu.
Yakaladın.
Süper, evet. Umarım kaçmaz.
Bakayım.
Ha, bu mutluluk hissi harika. Bir sürü şey yakalıyorsun. Senin olmayan şeyleri böyle yakalıyorsun.
Heh, yakaladın vallahi.
Zengin oluyorsun ama olmuyorsun. Evet. Bak.
58 çıktı.
Mıknatıs gibi, mekanik robot gibi bir şey işte. Olsun, bunu da kullanırız. Dursun. Olmazsa ben bunu parçalar. Yedek parça niyetine kullanırım.
Vallahi şimdi şeyi de konuşmak lazım. Ya sen bununla böyle dolaşıyorsun. Batarya durumunu ne yaptı oyun?
%80'den başladık Kadıköy gezimize. %40'a kadar indi.
Bugünden bahsediyoruz değil mi? Şu an ya.
Şimdi işte aşağı yukarı
Yarım saat diyelim mi?
biraz geçti yarım saati. Yarım saati epey geçti hatta.
Bu bir de senin iPhone'un
Bir saatti. Bu kadar götürüyor. Bu Plus büyük pilli model.
iyisi. Evet.
Diğer arkadaşlar çok defa bir balık daha, dur onu da yakalayayım.
Ya sende bu balık varken Can <laughs> zaten başka balığa gerek yok.
Evet. Diğer arkadaşlar çok ciddi ısınma sorunlarından bahsediyorlar.
Evet.
Pil de çabuk bitiyormuş. Ben o kadar sorun yaşamadım. Bilmiyorum hani bu modele özel bir durum mu ama başlangıçta oyun ilk oynamaya başladığımda çok ciddi bağlantı problemleri yaşatıyordu.
Vallahi
Yakaladığım Pokemon'lardan bir sürüsü uçtu gitti. Hiç uyduya kaydolamadan.
ha onu söyledim. GPS olmazsa bir işe yaramıyor.
Tabii internet bağlantısı da mecburi. Çünkü yakaladığınız Pokemon'u merkezin sunucunun anlaması lazım. Bu adam bunu yakalamış diye kaydettirmeniz lazım. Dolayısıyla öyle bir şey olmayınca haybeye yakalıyorsunuz. Avladığınız Pokemon'u salmış oluyorsunuz. Adeta bir spor Pokemon avcısı oluyorsunuz.
Ya şöyle Android'de mesela ben Android tarafını söyleyeyim.
Yemek üzere değil de.
Z3 ile denedim ben oyunu. Çok level atlamadım. 5'e yok 8'e mi ne geldim?
Ya anca iPhone'la 15'e geliniyor.
Şöyle <laughs> şimdi bu arttırılmış gerçeklik kullandığı için kamerası açık.
Yani.
Şimdi benim mesela Z3'te kamerayı açık tutarsan ısınıyor. Hem de bayağı ısınıyor. O yüzden o senin dediğin gibi modelden modele değişir. Bir tane daha mı çıktı?
Evet.
Vallahi çıktı.
Ama işte. Neyse.
Pil konusu da senin tamamen aletin kapasitesiyle alakalı ama çok pil götürüyor. Hani benim bir de şey bilmiyorum iPhone'da nasıldı sen nasıl buldun ama arayüzü birazcık hantal gibi geldi. Yani o yakalama grafikleri falan.
Bunda gayet hızlı çalışıyor. Hiç o açıdan sıkıntı yaşamadım.
Ya ben
iPhone apayrı bir ayrıca. <laughs> Bak şu kötü, normalde herhalde parkta bahçede oynanması için düşünmüşler. İnsanlar geçerken kamerayı doğrultmak hiç zekice değil.
evet.
Bir de oyunun kurgulanması esnasında tabii düşünülmeyen bazı dinamiklerden diğeri de toplumsal algı. Eşek kadar adam gecenin köründe sokaklarda gezip de işte ne yapıyorsun sen burada dendiğinde Pokemon demek pek zekice olmayacaktır. Birkaç defa başıma geldi benim de abidik gubidik yerlerde Pokemon gösteriyor. Mesela oto yıkamacı. Özel mülke girmek pek akıllıca bir davranış değil. Tabii bunu biz idrak edebiliyoruz. Biz kullanabiliyoruz bu inisiyatifi ama çoluk çocuğun eline geçtiğinde bu resmen Türkiye'de duyurulup da indirmesi biraz daha kolaylaştığında o kadar da herkes basiret sahibi olmayacaktır. Şimdi bakıyorum ben oto yıkamacı, oto yıkamacının içinde Pokemon gösteriyor. Bakıyorum hakikaten ileride Squirtle'ın biri araba yıkıyor. Şimdi gidiyorum adamın kafaya çakayım mı topu çakmayayım mı? O ikilemde kaldığım zaman ben geri çıkmayı düşünebildim ama 10 yaşındaki çocuk bunu yapamaz herhalde.
Ya bir de Can, şimdi işin para harcama boyutu da var. Sen potansiyel olarak bu oyun para harcatır mı diyor musun? De öyle bir şey diyor musun?
Çok da para harcamak zorunda değilsiniz. Ben kuruş harcamadan 15. seviyeye kadar geldim. Çok tabanı yanmış köpek gibi de yürümedim.
Hı hı.
Çok da gerek yok yani aslında şaka bir tarafa. Delilik şu, sizin bulunduğunuz yeri merkez kabul edip sizden uzaklaştıkça, yani oyuna ilk başladığınız yerden uzaklaştıkça güzel Pokemon'lar gösteriyor. Dolayısıyla ben arabayla gideyim, uzak diyarları keşfedeyim fantazisi işin içine gelecektir, aklınıza gelecektir ama yapmasanız iyi edersiniz. Çünkü sürüş esnasında bunu kullanmaya çalışmak zaten başlı başına tehlike. Arabada seyahat halindeyken de GPS sinyali çok sık değiştiği için evet saymıyor, yakaladığınızı yükleyemiyor, problem yaşatıyor.
Saymıyor. Şimdi ben de işte şeyi söyleyebilirim. Benim Android'de belki artık nefesi yetmediği için de olabilir. AR'yi kapatabiliyorsun. Yani kamerayı kullanmak zorunda değil.
Bunda da kapatabiliyorsun.
Tabii tabii. Onu yaptığım zaman ben bütün animasyonların ve uygulamanın da genel olarak tepkisinin arttığını gördüm. Daha rahat ettim. Artı yani senin dediğin gibi insanların yüzüne doğrultmak hiç hoş olmuyor.
Ama işte bak Gökhan abi sırtında Pokemon yakaladım ehele mehele gibi yüzeysel şakalar o zaman yapılmıyor.
Onlar ayrı.
O yüzden
Evet, onlar ayrı.
bu hali biraz daha eğlenceli oyunun.
Sen peki son fikrin olarak ne diyorsun? Türkiye resmen geldiğinde diyelim. Ne olacak? Mutlu ol, ya oynayın der misin?
Ya bu arkadaş çevresinde birbiriyle şakalaşmak, atışmak için oynanabilecek en son vesilelerden bir tanesi, yapılabilecek en son vesilelerden bir tanesi. Oturun efendi gibi muhabbetinizi edin, sohbetinizi edin. Bu nedir yani? Ama tabii illaki oynamak istiyorsanız, illaki bir şeyler yapmak istiyorsanız da çok problem değil. Başınıza bela açmadan <laughs> oynayabildiğiniz kadar oynayın. Oyun o bakımdan eğlenceli. Şunu takdir etmek lazım. Mobil oyunun illa masa başında veya işte ne bileyim kapalı mekanda kendinizle baş başa kaldığınız yerlerde oynanacak bir şey olmaktan çıkması adına güzel. Hani ama trafikte insanların hayatına girip de tehlike arz etmek de işin diğer boyutu. Düzgün kurgulanacak mobil oyunların başlangıcı olabilir. Kameralı, gezdirmeceli, GPS bağlantılı oyun.
Peki Can, çok teşekkür ediyoruz. Bizim için oyunu değerlendirdin, gezdin, dolaştın.
Evet. Şimdi silebilir miyim artık?
Artık silebilirsin Can.
Yaşasın, güzel.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.